Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin son yıllarda birbiri ardına hayata geçirdiği savunma sanayi projeleri, Yunanistan'da gündeme gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin ilk deniz füzesi olan Milli Seyir Füzesi, Milli Gemi Kınalıada'dan yapılan harp başlıklı atışında hedefi başarıyla imha etmişti. Bununla birlikte Türk denizaltısından füze fırlatma planı da bir başka çalışma. Tüm bu gelişmeler özelinde Yunan medya kuruluşu Pentapostagma'da bir haber yayımlandı. Türkiye denizaltıdan atmaca ve gezgin füze denemeleri hazırlıyor, ne pahasına olursa olsun balistik yetenek istiyorlar, başlıklı haberde bu çalışmaların bir tehdit olarak algılandığı gizlenmedi. Türk denizaltıları, büyük olasılıkla karadaki ve havadaki hedeflere saldırmak için yetenekler kazanacak ve sadece Yunan donanması için değil, aynı zamanda Yunan ordusu için başka bir tehlike yaratacak ifadeleri kullanıldı. Savunma ve denizcilik araştırmacısı Kozan Selçuk Erkan'a göre teknolojik sistemlerin geliştirilmesi ve test edilmesi de Türkiye'nin yol haritasında. Erkan'ın anlattıklarından, denizaltılarla birlikte ağır torpidoların da stratejik silah sayıldığını öğreniyoruz. Deniz altından atılan füzelerin nerede ve ne zaman fırlatılacağı düşman tarafından bilinmediği için stratejik silah sistemleri olduğunu vurguluyor. Dünyadaki birçok ülkede bu gelişmiş stratejik sistemlerin satışına bile kısıtlamalar uygulanıyor. Türk yetkili, böylesine stratejik bir ürün geliştirmeyi başaran ülkemiz, TÜBİTAK SAGE imzalı data altyapısı sayesinde ürünlerini çok daha ucuza ve ağırlıklı olarak güvenli bir şekilde test etme imkanına kavuştu, dedi. Sinop'taki Türk Füze Merkezi'nin uzun süredir aşırı gizlilik altında yalnızca Almanya'dan inşa edilen Type iki yüz on dört denizaltıları için değil, yalnızca atmaca ve gezgin balistik füzeleriyle uğraştığı bilgisi var. Türk uzmana ve diğerlerine göre Türk denizaltıları, büyük olasılıkla karada ve havada hedeflere saldırmak için yetenekler kazanacak ve sadece Yunan donanması için değil, aynı zamanda özellikle adalarda Yunan ordusu için başka bir tehlike yaratacak. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.